Merhaba arkadaşlar. Bugün Yiğit ve Yağmur kuzuyu emzirecekler. Evet.
Dur.
Ay. Heh, dur, yukarı kaldır, yukarı kaldır. Heh.
Abla. Hala ben tutayım mı hala?
Havada tut.
Dur.
Havada tut Yiğit. Havada tut. Yiğit havada tut.
Yine arkadaş arkadaşlar bakın o koyunlar da orada sığınlaşmış.
Evet. Evet. Bu yavrusu.
Şu,
Yiğit havada tut anneciğim.
şu koyunun yavrusu.
Evet.
Nene ben öylesiyim. Anne.
Heh.
Nene, nene biraz da ben. Yavrusu. Bak. Ali Yiğit dur Yiğit dur. Onu biraz da ben tutayım. Anne. Aba.
Dur, dur, burada dursun. Kaldır.
Zaten hemen istiyorsun. Her şeyi hemen istiyorsun ya. Yiğit dur Yiğit dur.
Sütü döktün. O küstü, o küstü. Dur, dur. Dur gelsin, dur.
Gel.
Yağmur bir dakika anne.